yirmi sekiz Temmuz iki bin on beş tarihinde Hakkari Şemdinli'de hain terör örgütü P K K tarafından kahpece şehit edilen Bolu Göynüklü Ziya Sarpkaya kardeşimizi şehadetinin dokuzuncu seneyi devriyesinde rahmet, minnet ve dualarla anıyorum. Şehidimizin kıymetli ailesine ve tüm hemşerilerimize başsağlığı diliyorum. Vatan, bayrak ve mukaddesatı uğruna gözünü kırpmadan toprağa düşen tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyor. Tüm kahraman gazilerimize sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Terörle mücadelede destanlar yazan, yurt içi ve yurt dışı operasyon bölgelerinde fedakarca görevini ifa eden kahraman Mehmetçiklerimize ve emniyet güçlerimize başarılar diliyorum. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler.